Merhabalar, herkese iyi akşamlar. Don Giovanni. Birazcık opera vari bir e, akşam olsun. Nasıl gidiyor günler? Bugün üç Şubat Çarşamba. Mükemmel Şubat'ın üçüncü günü. Bu Şubat tam olarak yirmi sekiz çekiyor ve pazartesiyle başlayıp pazarla bitiyor. Tam olarak dört hafta. Yani bir haftadan bir haftaya, diğer haftaya sarkan bir şey yok. Bu Şubat ayının özelliği de, iki bin yirmi bir Şubat ayının özelliği de bu. Evet, Instagram takipçilerime canlı bir video başlattığımı söylüyor. Bakalım dün, dün neydi ya? Dünün, dünün konusunu unuttum. Dün şeyden bahsettik. Dün görsel sanatlardan mı bahsetmiştik? Hmm. Pardon, dün karanlığın yüreğiydi. Bugün görsel sanatlardan, Bizans sanatından e, bahsedeceğiz. Evet, o konu bugünmüş. Bizans sanatı. Görsel sanatlardan. Merhabalar, hoş geldiniz. Ya Bizans deyince artık bizim e, şeyimize nasıl işlediyse, beynimize nasıl işlediyse hep aklıma Kahpe Bizans'ın Yiğit Güzeli repliği geliyor. Bizans sanatı. E, tabii Bizans e, İmparatorluğu e, uzunca bir süre e, bizim bulunduğumuz topraklarda, coğrafyanın bir kısmında e, hüküm sürmüş bir imparatorluk ve birçok eser de bırakmışlar. Bu coğrafyalarda. Bakalım Instagram haber verirken ben biraz daha bekleyeyim.
İzmir'deki e, dün yaşanan sel hadisesinin ardından yaralar yavaş yavaş sarılıyor. Bugün e, yine dışarıda işim vardı. E, o Girne taraflarına gittim. E, güneş de çıktığı için tabii, yani dün ne haldeydi hava, bugün ne halde? Bugün e, güneşli bir hava vardı ve birçok yer kurumuş. Sıkışıklık, sıkıntı, tıkanıklık olan yerler açılmış, giderilmiş. E, ama hala muhtemelen bazı e, su basan dükkanların içindeki sular dışarı atıldığı için hala bazı ıslak e, ve su birikintisi olan yerler vardı. Bankayı su basmıştı mesela dün, bankada işim vardı. Bankayı su bastığı için e, o gün o şubede işlem yapılamadı. Evet, telefonun sesini de kısalım. Başlayalım yavaş yavaş. Bakalım bugün altıncı haftanın üçüncü gününde, çarşamba gününde görsel sanatlardan, görsel sanatlar konusunda Bizans sanatı neymiş? Bizans İmparatorluğu'nun ismi İmparator Konstantin'in dokuzuncu kaçıncı dördüncü yüzyıl Roma rakamlarıyla yazmışlar, kusura bakmayın. Bizans İmparatorluğu'nun ismi İmparator Konstantin'in dördüncü yüzyılda Konstantinopolis olarak yeniden adlandırdığı Bizantium şehrinden gelir. Konstantin Roma'daki sarayını günümüzde İstanbul olarak bilinen bu şehre taşımıştır. Roma İmparatorluğu'nun batı kısmının çöküşünden sonra doğu kısmı Konstantinopolis'teki Bizans İmparatoru tarafından idare edilmeye devam etmiştir. Justinian'in hükümdarlığı sanat tarihinde Bizans'ın ilk altın çağı olarak bilinir. Bu dönemde Konstantinopolis'teki Ayasofya ve İtalya, Ravenna'daki San Vitale gibi eserler yaratıldı. dokuzuncu yüzyılın sonlarında on birinci yüzyılın başlarına dek süren ikinci Altın Çağ'da Venedik'teki Saint Mark Katedrali ortaya çıktı. Bizans tarzı Ortodoks inancıyla beraber Rusya ile Doğu Avrupa'da yayıldı ve nihayetinde Moskova'daki muhteşem Saint Basil Katedrali'ne ilham kaynağı oldu.
Bizans sanatında konu genellikle dinseldir. İncil'den öyküler ve kutsal kimselerin idealize edilmiş temelleri ya da ikonalar çoğunluktadır. Amaç, İsa'nın, Meryem Ana'nın veya herhangi bir azizin gerçekçi bir tasvirini yapmaktan ziyade ruhani özünü yakalamaktı. Grek, Roma kültüründe sıklıkla rastlanan çıplak figürlerden ve gerçek ölçülerinde yapılmış heykellerden genelde kaçınılırdı. Pandantifler üzerinde duran kubbeler Bizans mimarisinin tipik özelliklerindendir. Kiliselerin iç duvarları çoğunlukla mermer paneller, hafif kabartmalar ve cam mozaiklerle zengin bir şekilde dekore edilmiştir. Klasik sanatın izleri de ara sıra yüzeye çıkar. Bizans sanatında heykele az rastlanmasına rağmen Euripides'in Iphigenia Aulis'te adlı oyununa dayanan Iphigenia'nın Kurban Edilişi, Iphigenia'nın Kurban Edilişi paneliyle ünlü Veroli sandığındaki gibi mitolojik sahneleri betimleyen küçük fil dişi oymalar görülebilir. Bu cümleyi tekrar okumak istiyorum ya. Çok e, uzun bir cümle olduğu için e, nefesim de yetmedi cümleyi bitirene kadar. Şöyle bir derin nefes alayım. Diyafram nefesi. Bizans sanatında heykele az rastlanmasına rağmen Euripides'in Iphigenia Aulis'te adlı oyununa dayanan Iphigenia'nın Kurban Edilişi paneliyle ünlü Veroli sandığındaki gibi mitolojik sahneleri betimleyen küçük fil dişi oymalar görülebilir. Bizans'ta dini resimlere öyle bir tutkuyla tapılıyordu ki, İmparator yedi yüz yirmi altı yılında ikonaları putperestliğe neden olduklarını iddia ederek yasakladı. Yaklaşık yüz yıl boyunca İsa ve Meryem'i insan şeklinde resmeden her şey yasaklandı. İkona düşmanları yani put kırıcılar bu tip resimleri buldukları yerde hemen yok etmişlerdir. İkona düşmanlarının karşısında yer alan ikona sevenler Roma'daki Papa'nın desteğiyle sekiz yüz kırk üç yılında yasağı kaldırtmışlardır. Bazı ek bilgiler vermişler. İngilizce'deki Byzantine kelimesi genellikle olumsuz çağrışımlar taşır. Entrikacı ya da hilekar birinden veya aşırı derecede karmaşık ya da girift bir şeylerden bahsederken kullanılır. Tabi burada Pardon. Ee, tabi burada e, parantez içinde belirtmiş. Entrikacı ya da hilekar birinden parantez içinde Bizans hüküm, hükümdarlarının birçoğu gibi veya aşırı derecede karmaşık ya da girift bir, şey, bir şeylerden parantez içinde Bizans sanatı gibi demiş. Diğer bir ek bilgi, Bizans tarzı bin dört yüz elli üçte Konstantinopolis'in düşüşüyle, yani İstanbul'un fethedilmesiyle bizim tarafımızdan sona ermiştir. Ancak etkileri geleneksel ikonaların bugün bile üretildiği Ortodoks Kilisesi'nde kendini göstermeye devam etmektedir. Evet, Bizans tarzı ee, karmaşık, girift şeylerden bahsediyor. Evet, bugün Bizans'la ilgili de, Bizans tarzıyla ilgili de e, bir zamanlar bu coğrafyalarda, yani o e, İstanbul bölgesinde e, hüküm sürmüş Doğu Bizans İmparatorluğu'nun etkilerini e, bizim gördüğümüz, hala gördüğümüz İstanbul'da e, bir e, hükümdarlığın, bir krallığın ve tabi Batı Bizans İmparatorluğu da var. E, bir imparatorluğun sanatından bahsettik. Yeni bir şeyler öğrendik. Yarın, yarın neymiş? Ee, yarın da bilim alanı, Perşembe olduğu için bilim konusu süpernova'yı işleyeceğiz. Süpernova. Ee, yani süpernova'ya baktıktan sonra e, geçenlerde bir video izledim. YouTube videosu izledim. Burada e, ışık hızının gerçekte e, ölçülemediğini, e, gerçek ışık hızının ne olduğunun bilinmediğini e, söyleyen bir videoydu. Peki bunu nasıl iddia ediyor? O video da on videoda yarın bahsederim video ile ilgili. Şöyle, ışığın normalde hesaplanan ışığın e, hızının gidiş ve gelişindeki süreden bulunduğunu, yani iki C'nin aslında hesapladığını, e, şey ışık hızına C dersek iki C'nin hesaplandığını, e, ancak tek yönlü e, ışık hızının ölçülemediğini, ölçülmesinin mümkün olmadığını e, söyleyen bir videoydu. E, burada yani ışığın kuantum özelliğinden sanırım e, bahs- bahsediyordu. Yani burada e, bir bizim bildiğimiz o meşhur ışık hızı da gidip tekrar aynı hızda geldiğindeki bir süre ya da bu e, şeyde gidip sürede gidip anlık bir anda anında e, geri dönebilme ihtimalini e, söylüyor. E, dolayısıyla ışık hızının tek yönlü ölçülemeyeceğini, gerçek ışık hızını bilmediğimizi, bizim bildiğimiz ışık hızının aslında e, gidiş geliş hızı süresi olduğunu e, söylüyor. İlginç bir videoydu. Yarın, ya tabii şu anda hani videodan e, aklımda kalanları söylemeye çalıştım. E, yarın tekrar o videoyu izleyip e, ondan da bahsedebilirim. E, süpernovaları e, okuduktan sonra. İlginç bir konuydu gerçekten. E, bir e, şeyin hızını ölçerken e, aldığı mesafe bölü zaman yapıyoruz ama e, ışık hızı iş ışık hızına geldiğinde e, olaylar biraz değişiyor. E, yarın e, bakabiliriz ona da. Evet, e, bugünkü konunun sonuna geldik. Bugünkü yayını burada bitirebiliriz. Yarın yine aynı saatte Entelektüelin Kutsal Yolculuğunda görüşmek üzere. E, hoşça kalın, iyi akşamlar. Yarın görüşmek üzere.